Kusura bakmasınlar izleyenler tabi bu bağlantı sorunundan dolayı. Tekrar teşekkür ederiz bize de böyle bir fırsatı verdiğiniz için. Türkiye Bilişim Derneği kamu yararına çalışan, bin dokuz yüz doksan dört yılından beri kamu yararına çalışan bir dernek. Ee, bin dokuz yüz yetmiş bir yılında kurulmuş bir dernek. on iki bini aşkın üyemiz var. ellinci yılımızı geride bıraktık. elli ikinci yılımızı bitirmek üzereyiz. Nisan ayında elli üçe adım atacağız. Yani bilişimin olduğu her alanda, özellikle de toplumun bilişim toplumuna dönüşmesi için çalışmalar yapa geliyoruz. Bu çalışmalarımızı yaparken de tabii ki meslektaşlarımızı da göz ardında bırakmıyoruz bir yandan. Hem bir meslek örgütü hem de bir toplumsal sivil toplum örgütü olarak, e, kamu yararına çalışmalarımızı sürdürürken dediğimiz gibi mesleğin ilerlemesi, bilişim toplumuna dönüşürken sadece onun tüketicisi değil, üreticisi olmak üzere de çalışmalar yapıyoruz. Bu çalışmaları yürütürken de hem kamu kurumlarıyla, bakanlıklarımızla olan işbirlikleri hem de özel sektörle, akademik dünyayla olan işbirliklerimiz söz konusu. on şubemiz var. Adana, Ankara, Antalya, Elazığ, Erzurum, Eskişehir, İstanbul, İzmir, Kayseri ve Van'da. Ayrıca çok sayıda temsilciliklerimiz bulunmakta. Yine, e, dünya çapındaki bilişimciler de yine derneğimizin üyesi. E, T B yapılanmasıyla da öne çıkan bir dernek. Sadece gençlerin olduğu bir T B D genç grubumuz var. Şubelerimiz eliyle çalışmalar yürütmekte. Onlar da iki bin on bir yılından beri T B D Genç Bilişimciler Kurultayı'nı düzenlemekteler.